Evet. Şimdi Bera ile yerden yüksek oynuyoruz. Bera beni yakalayabilecek mi acaba? Şimdi baştan başlayalım arkadaşlar. Ben ebe olacağım. Bera beni ebelesin.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hop baba.
İnşallah yazın seninle daha sık görüşürüz burada.
Tamam.
Hasta olmazsam.
Ben de.
Sen de mi hastasın? Evet. Hızlısın. Gel bakalım.
Hadi bakalım.
O kadar da hızlı değiliz canım. Bera.
Evet.
Ebeleneyim mi bilerek? Bilerek ebeleneyim mi? Ebe. Gel ebele gel, kıyamadım gel.
Evet.
Hadi. Baştan başlayalım, ben ebeyim ama son. Eğer ebelersem bir daha bilerek ebelenmeyeceğim.
Tamam.
Hu ha hav. İçime maymun kaçmıştı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Evde acıktığımda dört beş tane muz yiyorum. Bir seferde. Evdeki muzların hepsini bitiriyorum.
Bizde mandalina. Hayır.
Yok, ben yorulmadım. <laughs> Ben yorulmadım. Muz canavarıyım ben.
Ne?
Evet. dört beş tane muz yiyorum.
Altı. Ah, gördüm seni.
Ya nasıl ya? Çak çak çak. Nasıl gördün ya? Ebe. Ayağın yerde de ebe.
Ne? Oba.
Vaa! Hadi sana son bir şans daha vereyim, kıyamadım.
Evet. Baba.
Ama son şansın ha.
Tamam.
Son. Cidden arkadaşlar son şansı.
Hmm.
Şimdi devam edelim, başka oyuna mı geçelim?
Devam edelim.
Hadi devam edelim. Başka bir şey istiyor musun?
Hayır.
Enerjin yüksek bak, sevdim seni.
Evet.
İyi anlaşacağız seninle. Özellikle yazın.
Tamam.
Ya da hafta sonu. Sen oyun seçmiyorsun değil mi normalde?
Evet, oyun seçmem.
Ha güzel, tamam.
Ben oyun seçmem.
Benim gibi. Tamam, anlaşacağız seninle. Ortak bir şey karar veririz yani, iyi.
<laughs> Hadi bakalım.
İyi oynuyorsun Bera.
Teşekkürler. Hızlıyım de.
Evet.
Söyleyeyim de.
Ya önemli olan hızlı olman şey değil, eğlenmen önemli. Bence. Mesela ben eğleniyorum seninle oynarken.
Evet.
Biraz daha kalabalık olsa daha iyi olurdu.
Evet, yakar top da oynayalım.
E yine oynarız ya kartopu, illa iki tane atıcıya gerek yok. İstiyorsan.
Aa, ama daha şimdi çok kişi oldu. Kişi olunca daha az oluyor. Daha hızlı oluyor.
Bu park normalde Bera.
Ne?
Okuldan çıkışlarda çok kalabalık oluyordu ama çocuklar artık oyundan sıkıldı, tamam mı?
Niye?
Öyle tablet, telefon var ellerinde, o yüzden. Sıkıldılar artık.
Evet, hatırlıyorum. Akşamları çok güzeldi.
Evet. Eskiden.
Bir sene önce çok güzeldi.
Bizim şurada oturan bir Çınar var mesela.
Hı?
Çınar. Şu ap- Çocuk hep geliyordu, artık hiç gelmiyor.
Evet. Niye?
Gelmiyor.
Mert?
Bilmiyorum.
Mert diye birisi vardı.
O da gelmiyor. Evet.
Vay canına.
Teşekkürler. Vaa!
Niye vah dedi?
Bilmem.
Hoba!
Yani eski arkadaşlarımdan çoğunu kaybettim. Gelmiyorlar.
Ne?
Eski arkadaşlarımın çoğu gelmiyor. Ancak yazın. O da yaza daha çok var. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran çok var.
Evet. Ben de çoğu zaman buraya gelmek isterdim. Ama annem götürmüyor.
Neden uzakta mı oturuyorsun?
Aa, e, çok yakınlarda.
E neden getirmiyor?
Çünkü e, zamanı yok. Hep işi var.
Ne iş yapıyor?
E, annelik.
Ha, normal çalışıyor mu diyorum.
Aa, hiç çalışmıyor.
Allah Allah.
Annelik işi var. Anne çok zor.
Yazın seni hiç görmedim burada.
Yazın işte yazın gelmek isterdim ama yani herkes bizi davet ediyor. Mesela e, Emine teyzemler, Lale teyzemler.
E de ki anne de bir gün beni parka götür de ya.
Evet. Ne?
Bir kere çocuk oluyorum da parka götürmedi beni.
Her gün okuldan gidince e, Mehmet Akif'ten sonra önümüzdeki parka gidiyorum. Her gün.
Ya Berat orası sıkıntı be. Orada oynadım polisler geliyor be. Orası sıkıntı.
Evet.
Bırak iyi burası.
Evet. Ama burası Mehmet Akif Parkı'ndan uzak olduğu için e, gelemiyoruz.
Ya ondan değil Berat ya. Evler yakın, evler sıkıntı. Evler yakın. Bağırdı mı kızıyorlar.
Ne?
Bak orada sen yazın yazın bağırarak oyna. Seni teyzeler şikayet ediyor.
Evet.
Ama burada hiçbir şey demiyorlar.
Evet.
O yüzden. E bağırmadı mı da eğlence olmuyor ya. Bera, yanlış anlama yani.
Ne?
Bağırmadı mı eğlenemiyorsun.
Evet.
İşte orada bağıramazsın öyle. Teyzeler sana kızıyor.
Evet.
Burada istediğin kadar bağırabiliyorsun yazın. Ben o yüzden burada mutluyum.
Ben de ben de gelmek istiyorum. Hatta her gün seni her hatırlıyorsan her bu parka git.
O yüzden.
Ben de seni bir gün, bir gün gelmiştim.
Tabii.
<laughs> Senin
Yazın buraya gel, sana yemin ediyorum. Hasta olmazsan görüşelim. Ben numaramı da vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Söz.
Sen kaç yaşında?
Bilmiyorum ya. Galiba dur bakayım. Sekiz galiba. Sekiz, altı ya da yedi.
Evet.
Tabii. Şimdi gel bir kere daha verelim. Hadi kıyamadım sana.
Ya.
Ben ebeyim hadi.
Tamam. Yukarıda.
O yüzden İzmir'in en huzurlu parkı burası. Cidden burası.
Evet. Evet. Ama
Hem markete yakın, hem kafeye yakın, hem tuvalet yakın. Her yere yakın.
evet. Üniversite, üniversite okulda bile.
Hani bak birçok park gördüm ama inan en iyisi bu. Gerçekten bu. Hem kaydırak bakımından hem her şey iyi burada. Cidden iyi.
Evet. Bir de buranın yakınlarında çok park var.
Evet, aynen. Buradan sıkılırsan mesela buraya gidersin, buraya gidersin. Çok park var.
Evet, bir de spor alanı.
Evet.
Hatta
Salıncak yaptık onu abi. Aynen. Spor alanı var mesela.
oralar çok iyi.
Arkada basket sahası var.
Ne? Aa doğru hatırladım.
Evet.
Zaten son zaman.
Yani.
Ödevini yap, ödevini yap sen onu. Ödev daha duruyor.
Ee, on dakika.
Tamam, on dakika daha oynayalım hadi.
Devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
Ne?
Devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
Yakar top oynayalım hadi, ben size yardım edeyim.
Tamam.
Olur. Ben varım her zaman. Sen de istiyorsan oynayalım.
Tamam.
O etüttekiler geldi. Gel, çok şanslı.